Merhaba Los Santos. Ben Barış Sağlar. Ufak bir soğuk algınlığını atlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden bugünkü bültenimizde, bana dış ses yardımcı olacak. Dilerseniz gelin bakalım, güzel şehrimizde neler konuşulmuş. Bültenimiz başlıyor. Elgin Bey'in geçmişi andığı şu tweet ile bülteni açalım. Artık çocuk değilim, büyüdüm. Lafının ardında, derin anlamlar yatıyor. Fakat Twitter, böyle derin anlamların hiç edilebildiği bir yer. Hal böyle olunca da Cesur Bey'in, NAPIM yorumu, önceki tweet'i adeta yok ediyor. Sonrasında ise Elgin Bey, bir boks şampiyonu olduğunu dile getiriyor ve bir tartışmaya şahit oluyoruz. Cesur Bey'in kafası atıyor ve Elgin Bey'i ringe çağırıyor. Elgin Bey'in de adalesi atıyor ve boks maçı ileri bir tarihe erteleniyor. Luna Hanım bizleri, hoş sohbetin ve zamanın adresi Bean Machine'e davet ediyor. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bizim için 40 dakika bile yeterli aslında. Davete icabet etmek gerek. Diyenler, Bean Machine'in yolunu tutuyor. Kamudan az ilerle, hemen soldaki köşe. Şeklinde bir tarif ile Bean Machine'in yol tarifini alıyor ve döndüğümüz ilk köşede böyle bir manzara ile karşılaşıyoruz. Misafirler köşe kapmaca oynarcasına bizleri köşede bekliyor. Bizler de koşa koşa, yanlarına gidiyoruz. Şehrimizin ünlü filozoflarından Deniz İndibi köşemize geliyor sıra. Şehre ayak bastığı günden beri adından sıkça bahsettiren Deniz Bey, isminin hakkını veren bir düşünür. Kendine has düşünme ve yazım biçimi ile, denizlere sığmayan irfanını bizlere aktaran Deniz Bey'in elinden her iş geliyor. Yaş yetmiş, iş bitmemiş. Derler ya hani. Deniz Bey bizleri cebinden çıkarır vallahi. Kolay gelsin efendim. Emniyet Müdürü Zafer Bey, bizleri eskilere götüren bir tweet atıyor. Türk halkının severek izlediği, Çarkıfelek programının unutulmayan sahnelerinden biri olan, Salam Yeme sahnesini, polis memuru Cemal Bey ile tekrardan canlandıran Zafer Bey, aç ağzını aç tweet'i ile bizlere o unutulmaz sahneyi tekrardan yaşatıyor. Böylelikle bültenin sonuna geliyor, sizlere güzel bir gün diliyoruz. Umarım en kısa sürede iyileşip sizlerin karşısına kendi sesimle çıkabilirim. Bir sonraki bültende görüşünceye dek, sevgiyle kalın. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.